Merhabalar, Netsis ürününde dokuz sıfır yirmi beş versiyonu ile beraber Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında kişisel veri yönetimi ve kişisel verilerin anonimleştirilmesi ile ilgili destekler sağlanmıştır. Kişisel veri yönetimi e, menüsüne e, genel yardımcı programlar, e, kayıt ve e, kişisel verilerin yönetimi e, yolundan ulaşmak mümkündür. Kişisel verilerin yönetimi kapsamında e, değineceğimiz iki tane ana ekran bulunmaktadır. Kişisel veri yönetimi ekranı ve kişisel verilerin anonimleştirilmesi ekranı. Kişisel veri yönetimi ekranı üzerinden e, kullanıcı veya carilerle ilgili olarak izin almamız gereken kişisel verilerinin saklandığı alanların tanımlandığı ekran olarak bahsedebiliriz. Bu ekran üzerinde cari veya kullanıcıdan izin almak istediğimiz alanı belirtip e, ve bu cari veya kullanıcıdan bu alanla ilgili hangi tarih aralığında e, izin aldığımızın e, kaydını tanımlamak mümkündür. Kişisel verilerin anonimleştirilmesi ekranı üzerinden de e, izin tarihi geçmiş, yani aldığımız iznin geçerlilik süresi bitmiş e, alanlarla ilgili olarak cari veya kullanıcı bazında ilgili alanların veri tabanı seviyesinde geri döndürülemeyecek şekilde e, güncellenmesi, yani yok edilmesi işlemi yapılmaktadır. Kişisel veri yönetimi ekranını açtığımızda e, bu ekran üzerinde kayıt tipi e, bilgisiyle e, başlıyoruz. Kayıt tipinde cari hesap ve kullanıcı seçenekleri bulunmakta. E, hangi e, cari veya kullanıcı için e, kişisel veriyle ilgili bir alanı tanımlamak istiyorsam e, buradan ilgili kayıt tipini seçiyorum. Örneğin bir cari için kişisel veri e, tanımlamak istiyorum ve onunla ilgili bir izin aldığımı düşünürsem cari hesap deyip cari hesap kodu rehberinden e, ilgili cariler arasından seçim yapabilirim. Buradaki cari rehberde e, V K N numarası boş, e, yani vergi kimlik numarası boş. E, ancak T C K N e, kimlik numarası dolu olan cariler listelenmektedir. Yani şahıs firmaları e, üzerinden bir tanımlama yapılabilmektedir. Örneğin müşteri dokuz yüz doksan dokuz seçtiğimizi düşünürsek, bu müşteri dokuz yüz doksan dokuzun e, cari hesap kayıtları e, ekranında e, ilgili kaydına gidersek, müşteri dokuz yüz doksan dokuz örneğin. Burada bu carinin vergi e, kimlik numarasının boş olduğunu ancak T C K N kimlik numarasının dolu olduğunu görüyoruz. Bu bir şahıs firmasıdır. E, bu şekilde şahıs firmaları için e, izin alabiliyoruz. Ticari firmalar için bir izin tanımlamak mümkün değil. E, kullanıcılarda ise tabii ki de böyle bir kısıtı yok. E, ilgili cariyi seçtikten sonra e, Netsis programı üzerindeki hangi programda bulunan bir alan için e, izin aldığımızı belirtme kısmına geliyoruz. Örneğin e, Netsis programı üzerinde cari hesap kayıtları ekranındaki alan adı olarak cari isim alanı için bir izin aldığımızı düşünelim. Bu iznin başlangıç tarihi e, sıfır bir sıfır bir iki bin on dokuz olsun. E, iptal tarihi bilgisini geçiyorum. İptal tarihi bilgisinden biraz sonra başlayacağım, bahsedeceğim. Veri işlemi amacı olarak da e, kendimiz e, manuel olarak istediğimiz bir şey yazabiliriz. Fatura amacıyla mesela, fatura kesmek amacıyla bu bilgiyi sakladığımı düşünelim. Ve geçerlilik tarihi de, yani ne zamana kadar bu bilgiyi ben sistemimde saklayabilirim, ne zamana kadar izin aldım, onunla ilgili bilgiyi geçerlilik tarihi alanına giriyorum. Örneğin diyelim ki sıfır bir on iki iki bin on dokuz, yani bu ayın başına kadar olsun. Bu şekilde ilgili cari için cari isim alanını sistemimde bu tarihler arasında saklama, işleme e, hakkını e, sahip bulunuyorum. Bununla ilgili izin aldığımı söylemiş oluyorum. Bu izni diğer alanlar için hızlıca çoklayabilmek amacıyla e, ekranın alt bölümündeki hızlı alan ekleme e, butonuna tıklayabilirim. Hızlı alan ekleme butonu ilgili cariye aynı tanımı, yani cari isim için cari isim için yaptığım tanımın aynısını diğer alanlara da e, topluca atayabilmek için kullanıl-, kullanılmaktadır. Örneğin bu e, iznin aynısını işte cari banka kayıtlarındaki banka şube kodu için, cari hesap kayıtlarındaki muhasebe kodu için, cari irtibat bilgilerindeki e-posta için aldığımı düşünelim. Bu üçünü seçtikten sonra tamam dediğimde ilgili cari için e, aynı e, izin kaydı kişisel veri yönetimi ekranına diğer alanlar için de çoklanarak gelecektir. E, bu izni başka cariler veya kullanıcılara kopyalayabilmek için alan kopyalama seçeneği kullanılabilir buton olarak. Bu butonu tıkladığımızda ise ilgili kayıttaki e, izinleri topluca başka bir cariye veya kullanıcıya aktarmak mümkün hale gelmektedir. Örneğin müşteri dokuz yüz doksan dokuz carisindeki bu izinleri aynı şekilde müşteri bine de alan kopyalama seçeneğini kullanarak, kullanarak topluca kopyalayabilirim. Hangi alanları kopyalamak istediğim soruluyor. Buradaki bütün alanları tümünü seç diyerek kopyalayacağımı düşünelim örneğin. Daha önceden yapılan kayıtlar güncellensin mi diye soruluyor. Evet dersek, e, bu şekilde müşteri bin içinde ben aynı şekilde tanımları kopyalamış oldum. Burada göreceğiniz gibi. Aynı şekilde, e, kayıt tipini kullanıcı seçerek de, e, kullanıcılar bazında, e, kullanıcılara özel alanlarla ilgili kullanıcı kayıtlarındaki alanlar olabilir veya kullanıcı e-posta tanımları ekranındaki alanlar olabil-, olabilir. Bunlarla ilgili kişisel verilerin tutulduğu alanlarla ilgili izinleri tanımlamak mümkündür. Örneğin kullanıcı kayıtları ekranında adı, soyadı, elektronik e-posta adresi, grup kodu gibi bilgiler bulunmakta. E, bu şekilde bu ekran üzerinden E, cariler, yani şahsi e, T C K N numarası bulunan şahsi firma carileri ve kullanıcılar için e, kişisel verilerin tutulduğu alanlarla ilgili izin kayıtları alınmaktadır. E, burada biraz önce es geçtiğim iptal tarihi bilgisi var. İptal tarihi bilgisi normalde doldurulmadan geçilecek bir tarih. Ancak daha sonrasında aldığım bir izinle ilgili cari veya kullanıcı tarafından e, iptal edilmesiyle ilgili bir durum olursa ilgili kaydı iptal tarihi bilgisini girerek e, bu izni iptal etmek mümkün hale geliyor. Yani ancak bu izin ile ilgili iptal durumu olduğunda bu tarihi doldurup kaydı güncellemek e, mantıklı olarak e, düşünülebilir. Burada bir de anonimleştirme tarihi bilgisi bulunmakta. Bu da biraz sonra bahsedeceğim anonimleştirme ekranından ilgili veriler anonimleştirildiği zaman buraya e, güncel bir şekilde yazılmaktadır. E, kişisel veri yönetimi ekranı üzerinden bu şekilde e, kişisel verilerin saklandığı alanlarla ilgili izin alınan e, bilgiler e, kayıt altında tutulmaktadır. Bu bilgiler kayıt altına alındıktan sonra ilgili tarihler geldiğinde kişisel verilerin yok edilmesi, veri tabanı seviyesinde geri döndürülmeyecek şekilde yok edilmesi için kişisel verilerin anonimleştirilmesi ekranı kullanılır. Bu ekranda yine önce filtreleme bölümü gelmektedir. Hangi kayıt tipleriyle ilgili işlem yapmamız isteniyor örneğin. Cari hesap olabilir. Cari hesapla ilgili buradan ileri filtre verilebilir ya da aşağıdan tip filtresi ya da kod bir, kod iki, kod üç gibi rapor filtreleri verilebilir. Daha sonrasında kayıtları getir butonuna tıklanarak e, anonimleştirme, yani geçerlilik tarihi geçmiş carilerle ilgili e, hesap kayıtları filtrelenecektir burada aşağıdaki gride. E, burada örneğin bizim kişisel veri yönetimi ekranından e, müşteri dokuz yüz doksan dokuz için verdiğimiz izin e, on beş, e, şöyle bakalım, sıfır bir on iki iki bin on dokuz tarihine kadardı. E, bugün ayın on beşi olduğu için bu cari ile ilgili artık verdiğim izin geçerliliğini yitirmiş durumda ve bunun, bu cari ile ilgili kişisel verileri anonimleştirmem gerekiyor. E, bu sebeple anonimleştirme ekranında bu cariler geliyor. Diğer türlü izin aralığım hala geçerli olsaydı ilgili cariler buraya gelmeyecekti. E, bu carilerle ilgili anonimleştir butonuna tıkladığım zaman, yani seçimli carilerle ilgili anonimleştirme işlemi yapılacaktır. Burada soruyor, seçtiğiniz hesaba ait kayıtlar geri dönülmez şekilde anonimleştirilecektir. Emin misiniz? Evet dediğimizde bu hesaba ait kayıtlar anonimleştirilmiş oluyor. Burada anonimleştirmeden kastımız şu, text yani metin alanlar için Yıldız, yıldız, yıldız şeklinde e, ilgili alanlar update ediliyor, güncelleniyor. Tarih alanları e, sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz olarak güncelleniyor. E, yine sayısal alanlar da sıfır olarak güncelleniyor veri tabanı seviyesinde. E, isterseniz e, örneğin bir cari hesap için anonimleştirme sonrasında ilgili cari hesabın kilitlenmesini isterseniz anonimleşen kayıtlar kilitlensin seçeneğini işaretleyerek e, cari hesap kayıtları ekranındaki kilitli seçeneğini de otomatik olarak işletebilirsiniz. Bu şekilde bu cari ile ilgili herhangi bir e, modüldeki bir kayıt sırasında işlem yapılması da engellenebilir. E, anonimleşen kayıtlar kilitlensin seçeneği işaretlenirse. Teşekkürler.